Herkese merhaba, Enes Yenilmez ailesi. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta güncelleme gelmiş, kulüp ligi gelmiş, gelen gelmiş, kulüp ligi gelmiş. Bunu ben çok uzun zamandır, bunu ben kulüple otuz kişi olduğundan beri bekliyordum. Çünkü e, benim kulübüm vardı, yüz kişilik falan filan. Ben kend, ben onlar atacak diye dağıttım. yüz kişilik kulübü, dev gibi kulübü dağıttım. Oyunu rastgele atacak diye dağıttım ben de o, o yüzden bir daha da öyle kulüp falan açamadım. O kadar çok olmadı bir kulüp. Her neyse, gördüğünüz gibi bunlar da gelmiş, eşyalar da gelmiş. Ee, ben eşyaları açacağım da onun için Edgar'ı falan, Edgar eşya, Edgar'ın eşyasını falan filan açtıktan sonra Edgar yedi yüz kupaya kasacağım. Gördüğünüz gibi kulübüm vardı, onu dağıttım. Herkese attım. Şimdi kendimle çıkacağım. Çünkü yeni bir kulüp, yeni bir başlangıç demektir. Hemen çıkıyorum. Yeni kulübümüzün adı ım, baş bir şey düşüneceğim de. Şimdi ben internetten bakıp geliyorum havalı kulüp isimlerine falan. Çünkü aklıma kulüp ismi gelmiyor. Bir ton e, ben fazla ben de fazla kulüp ismi yok gerçi. Ya geceler ya intikam ya da başka başka şeyler. Niye burada kulüpler çıkmıyor abi? Allah Allah. Önemli. Evet neyse arkadaşlar, şimdilik ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum kulübümüzü. Kulübün adı Y T Enes Yenilmez olacak. Çünkü başka bir şey bulamadım. Y T e, hatta kırmızı yapalım. Kırmızı bir yazıyla daha güzel olsun. Dur, şöyle olacak. Ee, şu dur. Şöyle olacak. Şöyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de kulüp açıklaması ve ismini falan renkli yapabiliyorsunuz böyle. Y T N S yok, yetmiyor. Y T Olmuyor. Enes Yenilmez. Enes Yenilme oluyor. Olmuyor. Kulübün adı tekrardan Gecelerim olsun. Hadi be, bu sefer de geçmişe dayanalım. Yok ya da olmaz. Başka bir şey <laughs> lazım. Ben birazdan bak, ben birazdan açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, tekrardan son kez e, geceler değil de geceler olsun hadi. Bir kere daha geceler olsun, başka geceler olmayacak. Ee, nerede bizim şeyler? Ee, emojilerden ay karanlık, şu karanlık aylan olabilir aslında. Ya da ee, şöyle şöyle gece diye yazayım da. Emoji arama yerinden. Emoji arama gece. Evet. Şöyle bir şey olabilir aslında. Evet, güzel olur. Şöyle yap. Dur. Şöyle hop şöyle. Ve arkadaşlar bu emojiler, e, bu muz, bu şeftali, fesat anlamayın. Fesatlaşmayın yani. Ver. Şöyle hop. Dur. Şöyle olsun ya da. Lan. Şu yok. Şu <laughs> şöyle şöyle tamam. Geceler. Şöyle şöyle tamam. Bu seferki kulüp açıklaması olmayacak. Ben koymayacağım kulüp açıklamasını. Hop tamamdır. Arkadaşlar kulübü açtım gördüğünüz gibi şöyle. Kulübümüz bu. İsteyen herkes gelebilir. Sıfır kupa. İsteyen değil de hepiniz gelin lan. Hepiniz gelmek zorundasınız artık. İste-, isteğinize bağlı değil artık. <laughs> Şaka yapıyorum da. Gelin, mutlaka gelin. Burada V S L, V S L atacağım. Sizinle beraber V S L atacağım kulüpte. Ee, örneğiniz ben e, Piper'da iyiyim ya. Piper V S'si atabiliyorum sizinle. Ve videoda atacağız V S L falan, V S videosu olacak özel. Kulüp, kulüptekiler özel V S videoları olacak. Onun haricinde on beş bin, on beş eğer ki kulübe otuz bin kupalar gelirse o otuz binliklerle de atarım V S'yi. Bildiğiniz gibi ben e-sporcu olacağım demiştim. Onda olacağım en yakın zamanda. Oh, çok hızlı konuştum. Biraz dinleneyim. <laughs> Her neyse.
Ee, bir saniye arkadaşlar, kulübe bir, bir, iki, bir iki kişi çağıracağım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdiden iki üç kişi geldi. Ben e, bir çıkıyorum şimdi. Arkadaşlar bir tane Crow'la savaş yapıp videoyu bitireceğim. E, çünkü video uzun oldu. Alt, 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 konuşamadım. Artık videolar yedi sekiz dakika olacak demiştim. Artık aynen aynen öyle devam ediyoruz. yedi sekiz dakikalık videolar. Arada bir on dakikalık videolar gelecek. on dakikalık videoları sonuna kadar izlerseniz on dakikalık videoları tekrardan devam ederim. Bu videonun altına on dakikalık videoları sonuna kadar izliyorum diye yazarsanız on dakikalık videolara devam edeceğim. Ama böyle bir beş altı kişi yazarsan devam edeceğim. Normalde asla yapmam. Videoları sonuna kadar izleyin. Kanala abone olup videoda like atın. Ki yap dur. Dur dur tamam. Şöyle ben şunları alayım, dur tamam. Hadi gel. Şöyle hop lak. İndirdim seni. Ben ee, oyunun sesi fazla, bayağı fazla hem de. Evet, tamamdır. Bayağı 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 jeton topladım. Şimdi ben hepsini öldürdüm yani. Ana zaten bir kişi kalmış son. Ve arkadaşlar Crow'u kaç kupa yapayım onu da yorumlara yazın. Bu videoya bir beş altı tane yorum gelsin yani, sürekli ee, hiç yorum gelmiyor videoların altına bakıyorum. Bir iki tane yorum aş aşağı yukarı var ya da yok. Hemen hop kestim onda. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.